Terme Kent Konseyi Genel Kurulu Terme Belediyesi Kültür Merkezi'nde yapıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlayan genel kurulda Terme Kent Konseyi Başkanlık seçimi yapıldı. Toplamda seksen yedi delegenin oy kullandığı seçimde elli iki oy alan Adnan Atik, Kent Konseyi'nin yeni başkanı seçildi. Güzel, sağlıklı ve demokratik bir ortamda seçim yaptıklarını belirterek Hasan Demir'e teşekkür eden Adnan Atik, "Bu bir bayrak yarışıdır. Bayrağı daha yükseklere çıkartmanın gayretinde olacağız. Biz sloganıyla yola devam edeceğiz. Eskilerin tecrübesi, yenilerin tecrübesiyle birlikte keyifli bir kent konseyi inşa edeceğiz. Bu göreve beni layık görenlere ve her zaman kent konseyinin çalışmalarına destek veren, konseyin görüşlerini önemseyen Başkanımız Şenol Kul'a teşekkür ediyorum" dedi. Terme Belediye Başkanı Şenol Kul, kent konseylerinin bir kentin yönetiminde çok önemli bir misyonu üstlendiğini, aktif çalışan ve güzel işlere imza atan bir yönetim modelini çizdiğini belirterek, yöneticiler bazen kentte yaşanan aksaklıkları göremeyebilirler. Dolayısıyla yaşadığımız kentte daha sorunsuz yaşayabilmek için fikirlerini bizlerle paylaşan kurumların olması çalışma azmimizi arttırıyor ve işimizi daha heyecan ve motivasyonla yapmamızı sağlıyor. Çünkü yalnız olmadığımızı, bu kent için kafa yoran, yapıcı eleştirilerde bulunan insanların var olduğunu görmek bizleri mutlu ediyor. Eski Kent Konseyi Başkanı Mustafa Güler'e emeklerinden dolayı teşekkür ediyor. Yeni Başkan Adnan Atik Bey'e de başarılar diliyorum diye konuştu.